Evet değerli seyirciler, biz bugün neredeyiz? İzmir Tire Dibekçiler köyünde. Tabii büyük şehir olduğundan dolayı Dibekçiler mahallesindeyiz.
Evet, evet.
Yanımızda da Dibekçiler muhtarı Sercan Tekelioğlu var. Evet Sercan Bey, sizi bir tanıyalım.
Ben Sercan Tekiloğlu, e, Dibekçiler'de e, şu anda yaşım yirmi dokuz yirmi dokuz yıldır ikamet etmekteyim. E, köyümüz e, çok eski bir şeye sahiptir.
Yaşantıya sahip değil mi? Burası bayağı bir es, eski var.
Evet, çok eski bir yaşantıya sahip. Yani Yörük kültürü oldu.
Yörük köyü.
Evet, Yörük kültürü olduğu için e, hani da ekser olarak hani Kızılışık Yörükleriz yani.
Evet. Genelde küçükbaş hayvancılık var. Ee, tabii şöyle etrafa baktığımızda genelde dağlık bir alan buluyoruz.
Evet. Evet, dağlık bir alan var. Ee, şu, hani köyümüzün e, hani evler birbirine yakın değildir. Hani Karadeniz bölgesi gibi birbirine arasındaki mesafe en azından e, en yakın mesafe bin metre, bin beş yüz metre, iki bin metre. Yani en uzakla birbirindeki mesafenin arasında nereden baksak e, on kilometre var desem yalan söylemem çünkü.
Bir de şu var, e, İzmir Tire'nin e, arazi olarak en geniş araziye sahip galiba, değil mi?
Evet. En e, tren e, hani İzmir bölgesinin veya Tire ilçesinin e, en büyük arazi coğrafi ölçüsü Dibekçiler Köyü'ne aittir.
Evet. Genelde eskiden beri yapılan e, küçükbaş hayvancılık e, geçerli galiba.
Atalarımızdan onu gördüğümüz için e, artık onu devam ediyoruz. Artık e, yıllar teknoloji ilerlediği için artık e, hani gençler e, bir kısmı Tire'ye çalışmaya gitti. Bir kısmı işte incir e, veyahut da ceviz kestane ilçesinden hani e, küçükbaş hayvan mesela bir yirmi yılda önceki oranla <coughs> köyümüzün e, daha önce yıllara bakaraktan artık e, çobancılık bir e, kalem, yani iki kalem azaldı desek yalan sö- söylemem. E, artık e, dışarıdan hani e, mevsimlik göç oldu. Ekser bu yani Dibekçilerde mevsimlik göç.
Genelde yazın geliyorlar değil mi?
Evet. Ya kışın e, otuz hane varsa yazın yüz elli hane oluyor bu köy.
Evet. Bir de şöyle arazi tabii yapısına baktığımızda burada inciri değil de kestaneyi birazcık daha fazla görüyoruz. Cevizi biraz daha fazla görüyoruz.
Evet, kestane ile cevizi burada daha çok görebiliriz. Ama belirli mesela bizim olduğumuz şu andaki şu bölgenin rakımı e, bin yüz rakım şu anda tam bu bölge. Bundan bir e, iki yüz metre daha aşağı inersek artık böyle ufak tefek incir bahçeleri görebiliyoruz.
Evet.
Hani bu bölgeden yukarısı incir diksen e, ne olur? Sadece kabasını alırsın, kurusunu alamazsın. E, hani e, ceviz, kestane daha e, iyi olur, daha yağlı oranlı olur, daha lezzetli olur.
Köyde zaten şöyle bir değerli seyirciler, e, araziye baktığınızda birçok ceviz ağacı da görmemiz mümkün yani.
Evet,
Nasıl cevizler nasıl?
cevizler e, eğer bu Nisan'ın yirmilerinde bir soğuk oluyor. Eğer o bölge soğukta bir soğuktan etkilenme olmazsa bu e,
Yani ince kabuk ceviz falan diyorlar. İnce kabuk mu yani?
Evet, çetin ceviz çok nadirdir bizim köyde. Mesela bizim normal e, hani yerli ırk cevizimiz var. Artık genelde bir Çetiner cevizi aşılama şeysi çıktı ama e, herkesin ağzından bir kulaktan du- duyma bir sözler. İşte kırk yaşına kadar yaşıyor işte Çetiner ceviz ama bilgimiz yok. Ama şu andaki yerli ırkın lezzetini tutmaz. Benim diyeceğim bu.
Evet. Bir de tabii e, hani sohbet e, çekimlerden önceki sohbetlerimizde de köyünüz gerçekten çok güzel e, bir köy ama e, elektrikle ilgili bir sıkıntı varmış galiba. Devlet büyüklerimiz de tabii bizi mutlaka izliyorlardır.
Evet evet inşallah izliyorlardır yani.
Evet.
Ee, hani ben göreve geldiğim günden beri e, bu bizim arka hani e, köyümüzün Dibekdere mevkii var. Ovacık mevkii var. Bu bölgede e, yaklaşık e, kırk hane falan e, hanesi sahibi var. Bu hane sahiplerinin e, hani daha önce bir müracaatta bulundu mu bulunmadı mı bilmiyor, bilmiyorum. E, şu anda ben kendim imar yapı belgeleriyle birlikte müracaatta bulundum. Ee, inşallah e, devletimizden bir e, talep ederek buraya bir elektrik gelmesini
Yani elektrik yok. Oradaki e, vatandaşlar genelde güneş enerjisi mi kullanıyor?
genellikle güneş enerjisi, löküs, ondan sonracım e, aküyle bu led aydınlatma sistemi, o da çok bir sağlıklı bir ışık değil yani. Çok işte akşamları e, biraz ne de olsa aydınlatma diye vatandaşlar kendine ihtiyacını karşılıyor.
Ama e, tabii yakınında şey var değil mi? Yani e, elektriğin gidebilecek olduğu direkt filan mevcut.
Evet, elektriğin gidebileceği olduğu güzergah var. Hiçbir kimseye zararı olmadan, hiçbir devlet ormanına zararı olmadan çok rahat bir gidebilecek bir şeysi var. Çok az bir iki tane mi ne var böyle hani e, ana yol üzerinden gidecek zaten. E, ulaşım iki bin on üç yılında özel idare tarafından genişletilen yol üzerinden gidecek. Evler yo- hani e, ekser e, hani yol yolları yakın yani en fazlaki mesafedeki evin arasındaki elli metre yüz metre sadece tek tük en fazla bin metre vardır, iki bin metre vardır yani. Hani Ee, bir de şu sıkıntımız var. Şebeke e, mesela e, acil bir durumlarda hastanelik veyahut da acil e, böyle ambulanslık bir olay olduğu zaman e, yüz on ikilik bir durum olduğu zaman vatandaş kendi derdini anlatmak için hani
Telefonlar çekmiyor mu?
telefonlar çekmiyor. yüz on ikiye ulaşmak için ya yedi sekiz kilometre bir yola ulaşıp ya da kendi aracıyla gitmek zorunda.
Buradan da tabii bu sorunları da iletmiş olalım biz.
Evet, bu sorunları da iletmiş olalım. Bir de
Ayrıca tabii bugün özel bir gün. Ee, yani bugün sizi Aydın Germancık Çarıklar Mahallesi'nden e, Vurucu Tim ekibi e, sizi ziyaret etti.
evet, evet,
Tabii onlar da bugün e, sezon kapandığından dolayı arkadaşlarla birlikte toplandılar. Sezonun kapanışını yaptılar.
evet.
Herhangi bir av düzenlemesi olmadı.
E, kurallara uyarak, pandemi kurallarına uyarak e, hani şeyler yaparaktan herhangi bir sıkıntı olmadan tatlı bir şekilde hani zaten e, av, av, av bahane gezmek şahane, sadece muhabbet işte bir kendi aramızda kaynaşma gibi bir ziyaretleri oldu.
Sezonu tamamlandı yani. Evet. Bugün güzel bir yemek de verildi aynı zamanda.
Evet, yemek de verildi, güzel bir yemek de verildi.
Evet, güzel bir kaynaşma ortamı yaşandı yani.
Evet, güzel bir kaynaşma ortamı yaşandı. Kendilerini de buradan yani e, E, başta başkan olmak üzere ve e, Furucu Tim bütün işesi olmak üzere hepsine tek tek teşekkür ederim.
Evet. Muhtarım çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de. E, sizler de buraya geldiğiniz için ben de sizlerden teşekkür ediyorum. Bizleri e, onurlandırdınız. E, sizi tekrar inşallah ilerleyen zamanlar tekrar görüşürüz.
Evet, özellikle yazın burada e, düzenlenen bir e, etkinlik var.
Evet, etkinliğimiz var.
O etkinlikte de inşallah değerli seyircilerimizi e, o etkinliğe de göstermiş oluruz.
Evet işte e, bu sadece bir bütün halka duyurum olsun. Şu andaki e,
Eğer normal olursa, yani herhangi normalleşme olduğunda,
normalleşme olursa yirmi bir Ağustos'ta pazar günü e, planlamayı düşünüyoruz. Yani yapmayı düşünüyoruz. E, burada da etkinliğin adı Çal Dede Mahyası.
etkinliğin adı neydi? Bir de onu söyleyeyim.
Burada e, pe, hani geleneksel yüzyıllardır süren, hani ben dedeme sordum, dedem dedi, ben de babamı sordum, dedelerimi sordum dedi. Ben bildi bileli çıkılıyor diye sesi var yani. Hani etkinliğin kökünü araştırdım. Bazı yerlerde olumlu, bazı yerlerde olumsuz bazı şeyler aldım. Ama ne kadar doğru, ne kadar doğru değil, onları bilemiyorum. Eskiye dayanaraktan.
Burada genelde bu bölgenin insanı dışarıdan da gel- geliyorlar.
Evet. Eh.
Burada bir yemekli e, cemiyet gibi bir şey yapıyorlar yani, değil mi?
Evet, yemekli bir cemiyet gibi e, bir e, işi oluyor yani.
Etkinlik oluyor.
Etkinlik oluyor. Burada pehlivan güreşleri oluyor. E, burada hani değerli iz, izleyicilerimizden varsa hani onların da pel, davet etmiş gibi olayım.
Buradan da davet etmiş olalım yani.
Pehlivanlardan varsa gelsinler e, orada er meydan.
Evet. Tarih ne, neydi?
E, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir.
Evet değerli seyirciler, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi bir'de İzmir Tire e, Dibekçiler e, köyünde bu etkinliğe muhtarım buradan davet ediyor.
Tire ilçesinin Dibekçiler Mahallesi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de sizlerde bu e, burada aramızda olmaktan e, gurur duydum. E, hani
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli seyirciler, sohbetlerimiz devam ediyor. E, yanımızda Aydın Germencik Çarıklar Mahallesi e, Vurucu Tim Av Kulübü Başkanı Mürsel Doğan Beyefendi var. Evet başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet. Bugün tabii özel bir yerdeyiz. Evet. E, havası gerçekten on numara. E, ortam çok güzel. E, Tire Dibekçiler köyündeyiz. Evet, e, sezonu tabii av sezonu e, kapandı artık. Evet. Kazasız belasız av sezonunu kapattınız. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle Sercan Muhtarıma çok teşekkür ediyorum. Bir ömür e, sezon boyu bizi burada ağırladı ve son günde bize bir koyun adadı. Gelin dedi, kapanışı bizim burada yapalım dedi. Biz de mem- memnuniyetle geldik.
Evet.
Güzel bir muhabbet ettik. Kendisine çok öncelikle teşekkür ediyorum. Yani bu konuda çok duygulandırdı bizi. Bize bir koyun bağışladı.
Evet, bir ziyafet verdi yani.
E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonunu bugün kapatıyoruz. Kapattık da zaten. Allah, Allah hatasız kazasız.
Kurallara uygun bir şekilde.
Yani kurallara uygun bir şekilde kapattık. Allah iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir av sezonunu sağ selim aşmayı, heh, sağ, sağ selim aşmayı nasip etsin.
iki bin yirmi iki, evet.
Buradan da avcı dostlara, bütün avcı dostlara selam söylüyorum. Saygılarımı sunuyorum. Avcılık paylaşmaktır. Avcılık kıskançlık değildir. Bunu da birileri mesaj olarak alabilir.
Evet, kurallara da mutlaka uymamız gerekiyor.
Yani evet, kurallara uygun şekilde avımızı yaptık. İnşallah bundan sonra devam ettireceğiz.
Evet, zaten biz tabii sizi yakından tanıdığımızdan dolayı sizin ve ekibiniz, özellikle ekibinizin adına da Vurucu Tim diyorsunuz.
Yani aynen.
Vurucu Tim olarak gerçekten e, biz şahitiz. İşte kanunlara, kurallara e, harfiyen, nizam, nizami bir şekilde uyduğunuzu biliyoruz.
Ya, ya uymak zorunda biz, yani biz başkanlığı olarak buna öncelik sağlıyoruz yani. Ya önce elimizden gelen her şeyi, imkanları yapıyoruz.
Örnek olmak lazım.
Avcılık avcılık katliam değildir. Avcılık yani az önce dedim ya, paylaşmaktır. Avcı da bir ekosistemin parçasıdır. Yani benim söyleyeceğim av konusunda bu kadar. Yani ne diyeyim? Ya avcılık güzel bir şey, hobi, spor. Yani
Sezon ne zaman başlamıştı?
sezon e, kuş avı zaten şeyde başlıyor. Ağustos'ta başlıyor.
Yok. E, domuz vardı galiba değil mi? Ka- kapat kapatılan
Domuz Ekim'de başlıyor. Ekim, Kasım'da başlıyor. E, Kasım'da başlıyor. İşte Mart'ın e, yedisinde kapandı. Şey on dördünde kapandı.
kapandı. Ya bundan sonra
Şey Mart'ın demişim. Şubat'ın on dördünde kapandı, yanlış olmasın. Bugün de ördek, kuş türleri kapanıyor. Yani tamamen av sezonu bugün kapanıyor.
evet. Tabii buradan da e, yani bütün avcı dostlarımıza kurallara uymaya davet edelim.
Yani evet, evet bütün avcı dostlarımıza kurallara uymaya davet ediyorum ben de sizin aracınızla. Ne diyeyim şimdi? Bunu iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir sezonu, yirmi iki sezonu avcılara rast gelsin diyorum. Kazasız belasız avlar diyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim Mehmet Bey.
Sağ olun. Sohbetlerimiz devam ediyor. Evet değerli seyirciler, sohbetlerimiz devam ediyor. Evet, Vurucu Tim'in üyelerinden Adnan Bey var. Evet Adnan Bey, bir sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Adnan Çetin. E, Meşeli köylüyüm. Çarklar Avcılar Kulübü'ne kayıtlıyız. Bugün güzel bir şenlik yapalım dedik.
Evet, bugün zaten e, sezonun kapanışıydı.
Evet.
Bugün zaten sadece bu sezonu kapatmadan dolayı toplanıldı. Nasıldı yani bu sezon nasıl geçti?
Ya öncelikle avcılarımız kazasız belasız bitirdik. Çok şükür. Allah'ım şükürler olsun. İyi bir kaynaşma, dostluğumuz çerçevesinde çok iyi.
Ayrıca Bengü Köy T V'ye çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size de. Bizi hiç yalnız bırakmadınız.
Evet, Mehmet Arkan ile Köy Hasreti e, olarak evet, biz sizi zaten yakından tanıyoruz. Aynı zamanda sizin Avcılar Kulübü'nün de e, kanunlara, kurallara uygun hareket ettiğinizi biliyoruz.
Evet doğru. Kanunen hep, hepimiz zaten tezkereli avcılarız. Av günleri dahilinde, limitler dahilinde avımızı yapıyoruz. Ya çok güzel bir etkinliğimiz oldu. Ben memnunum.
Bugün güzel bir kaynaşma günüydü yani.
Evet, evet aynen. Ya buradan bütün avcılara, e, Türkiye genelinde olsun, bütün avcılara selamlar diyorum. Kendi adım olarak e, arkadaşlarım, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu av cami, cami camiasını yani köylüm olarak e, memnunum. Yani katılmaktan memnunum.
Evet.
Sizlere de ayrı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, e, tabii sizin ekip e, on bir kişi miydi? Kaç kişiden oluşuyordu?
Ya sürekli resmi av e, on beş kişiden oluşuyor.
Evet. Vurucu tim on beş kişi.
on beş, on kişi sürek oluyor, on beş kişi bağ oluyor genelde resmi olarak.
Evet.
Yani bu şey, bugün yalnız avcımız azdı biraz, yani beş kişi azdı.
Bugün zaten sezonu kapattık yani.
Evet, sezonu kapattık. Artık yeni avlara.
Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin e, verimli bir şekilde geçmesini diliyorsunuz yani.
Evet. Evet, inşallah kazasız biter.
Kazasız belasız inşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Mehmet Bey.
Evet değerli seyirciler, sohbetlerimiz devam ediyor. Yanımızda Aydın Germencik Meşeli Köyü eski muhtarımız Davut Bey var. Evet Davut Bey, biz sizi tanıyoruz ama kendinizi bir tanıtır mısınız?
Davut Cengiz, Meşeli Köyü.
Evet. Evet tabii bugün Aydın Germencik Çarıklar Vurucu, Avcılar Kulübü Vurucu Tim olarak e, İzmir Tire Dibekçiler e, köyünde sezonun kapanışı için toplanıldı. Herhalde güzel bir verimli e, av sezonu geçti.
Evet.
Geçti. Tabii bugün sadece toplantı yapıldı ve veda yemeği yapıldı.
Veda yemeği oldu.
Evet, bu toplantı için neler söylersiniz?
Sezonumuz çok iyi geçti. Her arkadaşlardan teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki yılda aynı devam eder. İyi bir sezondu. Verimli olmasa da çok da mağdur değildik.
Evet.
Her şey bizim için güzeldi inşallah.
Tabii herkesi tabii kurallara uygun, bütün avcılar kurallara uygun şekilde avlanmaya da tabii tavsiye ediyorsunuz.
Uygun tabii. Evet, evet, evet. A- Aynen. Bütün arkadaşlar, avcı arkadaşlara kazasız belasız av diliyorum. Güzel bir sezon oldu. İnşallah önümüzdeki sezonlar da böyle geçer. Allah herkese sağlık versin.
İyi avlansın herkes. Her şey güzel olsun, gönlümüzce olsun.
Evet, çok teşekkür ederiz Davut Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli seyirciler, sohbetlerimiz devam ediyor. Ee, Aydın Germencik Çarıklar köyünde vurucu tim üyelerimizden bir abimiz daha var. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Arzular Köyü Çarıklar Kulübü adına avı gelmekte olan Uysal Akkaya Arzular Köyü'nden katılıyoruz.
Evet.
Ama iki bin yirmi yılı iki bin kapandı.
Sezonu kapattınız. Evet. Bugün de zaten sezon kapanışı için bir araya geldiniz.
Evet, güzel. Evet.
Nasıl geçti sezon?
Bizim için çok iyi geçti.
Kazasız belasızdı yani.
Kazasız belasız geçti. Allah bundan sonra
iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikinin de verimli bir şekilde geçmesini diliyorsunuz. Buradan bir tavsiyeniz falan var mı? Yani tabii siz kurallara uyan bir avcılar kulübü olarak bütün tabii e, avcıları da e, mutlaka kurallara uymaya davet ediyorsunuz.
tüm avcılara kazasız belasız ve e, biraz daha e, av için. Mesela ben şu, en çok şunu diyorum. Milletin gittiği yerde hani ağzımızdan çıktığı gibi pislik bırakmasınlar. Mesela bir piknik yapıyor adam. Ben en çok kızdım av şeysinde. Av bölgelerine gittiğim yerlerde şu dağda dahi şu dağa pislik dökülür mü? Dökülüyor. Ben bunu en çok sevdim, şey ettiğim bir şeylerden biri yani.
Buradan da izleyenlere uyarmış olalım.
Ama izleyenler uyarıyorum yani. Hani av tamam. Bazı yerlerde yönü iyi olmayan yerler var. Ama e, çiftçiler olarak da bu domuzda hakikaten e, bunu devlet biraz daha e, bize şans tanıması lazım yani.
Tabii popülasyonun biraz azalması için tabii eskisi gibi kurt olsun, çakal olsun doğal popülasyonun azaldığından dolayı burada tabii avcılar kulüpleri de devreye giriyor. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli seyirciler, sohbetlerimiz devam ediyor. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Dibekçiler Köyü'nden Hamit Girgin.
Evet, Hamit Bey, bugün özel misafirleriniz vardı.
Evet, misafirlerimiz.
Bugün sezonun e, kapanış günüydü.
Evet.
E, neler söylersiniz?
Misafirlerimiz gelmiş, başkanımız. Onları ağırladık. Beraber işte kapanışı beraberce yaptık, yapıldı.
Yapıldı. Kazasız belasız bir sezon geçirildi.
Kazasız belasız bir sezon geçirdik. Evet, aynen.
Evet, köy genelde hayvancılıkla uğraşılıyor galiba, değil mi?
Evet, hayvancılık. Bir de cevizimiz, kestenemiz işte.
Evet, sizde de var mı hayvan?
Aynı var. Koyunum var.
Küçükbaş yapıyorsunuz.
Evet, küçük baş.
Gerçekten şimdi şeye bakıldığında müthiş bir manzara var. E, coğrafi konum olarak e, dağlık bir bölge ama de, herhalde ceviz, kestane bol.
Aynen. Evet. Ceviz, kestanemiz bol abi.
Evet.
Bu bölgede aynı zamanda küçükbaş hem keçi hem hayvanda, e, koyun da yapılıyor.
Küçük baş keçi, koyun var yani. Evet. Küçük baş koyunumuz, keçimiz var.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret kokar. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.